Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta Zeynep de var. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Bu arada Panda Nita'yı da açtı. Hızlıca Zeynep'e size
Şu an onu Panda Nita'yı açmasaydım 40 elmasım olacaktı.
şu profilini de açmış. 793 kupa. El Primo, Rosa, Bull, Shelly, Nita, Carl, Poco, Colt ve Jesse var onda. Yani birkaç hafta falan önce, 2 hafta geçmiştir. Bugün ben de oynayacağız bugün Zeynep'le. Hemen de girelim Zeynep. Hadi hazır dedim de girelim.
Bir dakika.
Hesaplaşmaya gireceğiz. Bu arada büyük oyun da açıldı ama ona giremiyoruz. Bu etkinlik takımlar halinde oynanamaz diyor. Biz de hesapla. Hadi hadi gir artık. Hazır dedik.
Niye oldu?
Zeynep sen normal hayattaki gibi oyna.
Tamam.
Oo, gel şunları kırak.
Papucu yere, papucu yere.
Zeynep papucu yere çık dışarı oynayalım.
Benim kızımızda.
Bana ne? Oo burada. Zeynep papucu yere gel de bana yardım et.
Çık dışarı oynayalım.
<laughs>
Ha, ölmeli kadar.
Oo abicim sen hayırdır? Baba koymuş ismini.
Baba.
<laughs> Baba.
Bibi baba.
Öl lan, öl lan, sen de geber. Oo çok iyi.
Çok güzel.
Bir takımında biz die yaptık. Die.
Gel peşimden gel adım.
Öl.
Fight'a girelim. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1 bitirişi.
Ortalarda olur. Sıkarım.
Ya bana ne sıkı? Aa, parfüm sıkayım mı?
Sıkarım.
Aa, parfüm sıkayım sana. <laughs> O nasıl sesti?
Oo, ölmek isteyen bir Sprout.
Ya kaç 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 kaç.
Oo.
<laughs> Dayak yedi geliyor. Yürü git lan. Yürüyün güzelim.
Seni bir vursalar gideceğim zaten.
Ah ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Kaç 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 kaç. Ya senin yüzünden ben öleceğim.
Kaçıyorum.
Al öldüm. Of, o kadar elmas boşa gitti.
Benim ne suçum var şimdi?
Ya beni o kadar fight'a sokuyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, Zeynep yüzünden öldük.
<laughs>
Senin kafana al parfüm sıkayım, bu olur. Oğlum Ay.
Ölmek istiyor.
Ya kaç kaç. Sen gereklisin.
Burada da ölmek istiyor.
Burada da ölmek istiyor. Kaç kaç ya. Bize Dur ben mi dalacağım?
Gel bili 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 bol bol. Cambaz, adı cambaz.
O öldürdüm. Hem öldüm hem de öldürdüm. Kaç sen kaç kaç.
Şibomlu şibomlu bas.
Bunlar birbirini yesin. Öleceksin. Kaç kaç.
Abi.
Ya çok fight'a giriyorsun ya.
Ben buna sıkarsam ölür zaten.
Şuna vur. 3, 2, 1.
Canım benim, o benim canım.
Bitirişi. Bu rapin içeriği bitirici.
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim.
Yürü yürü. Arkadaşını da öldür. Vur vur vur.
O benim.
Kazandım. Çak.
İlk turdan
Aynen ha.
Hızlıca çıkış yapalım. Ben yine Emz'le gireceğim. Arkadaşlar bakın 10.600 oldu.
<gasps> Bir şey açtım ben.
Günlük etkinlik mi açtın?
Takım etkinlikleri açtım.
Şunu açtı arkadaşlar, ben size göstereyim hemen.
Kuşatmayla sıcak bölge varmış.
Evet. Şunu açtı, hemen göstereceğim size. Nerede o? Ha, şunu açtı. Brock'u açmana da az kaldı. Sen 800 kupa mısın?
Şu an 802 kupayım.
Bakayım. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Tam şuraya bakın. 802 850 yazıyor ya. Hemen girelim ben yine.
850 olmam şey 48 kupa var.
Daha 48 kupa var. Bu videoda
30 kupa falan kasarız.
galibiyet üstüne galibiyet alırsak belki 9 850 falan alırız değil mi? Ya al parfüm sıkayım.
Ha, ölmek isteyen bir tik tik var.
Tik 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 tik. Kaç kaç kaç. <laughs> Tik
Tik tik bakmasana bana tik tik.
tik tik bak bak. Vallahi çok iyi söz dedin ha.
Ama öldürüyor beni ya. Dik dik bakmıyor, öldürüyor.
Kaç kaç, biz en iyisi kaçalım.
Sıkınca öldürüyor vallahi.
Kaçsan ay ya ya bunlar bence bunlar takım ha arkadaş bunlar.
Ben çok zehirli yapıyorum.
Öl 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 öl. Ay ya bunlar ama bizi sıkıştırdı. Tekrar oyna tekrar.
İki kupacık gitti. 800 kupa oldum ya.
Yani bu turu almamız şart.
Şat! Şat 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 şat.
<laughs> Şart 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 şart.
Güzel şat.
Şart şart şart.
Ben şunları alayım.
Ya Mr. P ya git ya gıcık.
İster
Seni öldüreceğim.
seni öldürürüm.
Zeynep öldür şunu, bana vurdu.
Gel yavrum. Gel canım, ölmek istiyorsun galiba.
Yanına geleyim mi? Kaç. En iyisi kaçalım biz.
Ben
Ya burada 8 bit bana sataşıyor. Sen hala gidiyorsun başka birine.
sandık alacağım ama. Ben sandık açmak istiyorum.
Kaç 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 ya.
Git git.
Git git, öleceğim. Ya senin yüzünden öldüm ya.
Zaten vursalar gideceğim abi.
Senin yüzünden öldüm ya.
Ben de gittim işte.
Al işte ya. Düzgün oyna işte. 3 kupa gitti.
Ben de iki. Tekrar mı diyelim?
Evet.
Ben tekrar diyelim.
Bence pusu kuralım. Pusu kuralım hadi. Şunları alalım da. Koş hızlı.
Bir saniyelik AFK kaldım da.
Ya sen gelene kadar Rosa geliyor buraya. Tamam.
Alırız biz onu ya.
Gel gel. Bir tane daha gördüm sanırım.
Biz gizli korkularız şu şeyi.
Almadılar.
Gel gel. Oo, buldum bir tane. Hatta iki tane, gel gel.
Ben
Şu yarımladığımı kır. Yarımladığımı kır. Yarımladım.
abi şu an Shelly bana sataşıyor.
Şu yarımladığımı kır işte. Ben bir tane daha gördüm. Al. Gel ben ona şunu kırmadı.
Ben şu Poco'ya sataşmak istiyorum.
Hayır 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 hayır. Yanıma gel. Yanıma gel.
Neden?
Gel şu bir tane kutu kıralım.
O zaman sana sataşsam.
Tamam olur, o da olur.
Gel.
Yeter. Şunu kırarsan sataşmana izin veririm.
Tamam.
Vur.
Bakın.
Gel gel onlar sataşacak. Niye biz birbirimize sataşıyoruz değil mi?
Ben şu Poco'ya gıcık oldum ya. Gıcığım geldi.
Şey alsa. O şu mu sana sataşıyordu? Bu mu sana sataşıyordu?
Yeah.
Aa, öldürdüm.
Oo.
Zeynep buna bozuldum diyor arkadaşlar.
Bozuldu.
Bol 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 diyor ya. Bol mu geliyor? Sen kaç kupasın?
Şu an bakıyorum, 2 dakika bekle. Bir dakika. Şu an bakıyorum ve şu an 802 kupayım ve bir şey açtım.
Ne açtın?
Brawl Pass'tan büyük kutu açtım. Bismillah.
Kesin çıkacak. Çıkmadı. Şunu açtı arkadaşlar 24'teki. Şunu mu açtın? 20, şunu mu açtın?
Evet. Sen kaçtasın?
Ben 27'deyim. Şunu açtı arkadaşlar. Ben şuradayım bak. Ben şu 27'deyim.
Ben de olur mu ya? 3. Sonra
Ben sen olana kadar 28 oluyorum hadi.
ben bunu önce 10 rütbe yapacağım. Onun için yapayım
Aynen çocuk şanslı. Ne seçsem bilemiyorum falan diyor. Arkadaşlar iki tane mega kutu açtı. Zeynep 2'de 2 yaptı. Yani ikisinden de karakter çıkardı. Neyse şimdi maşallah diyeyim de nazar değer.
Nazar değerse bozuşuruz. Külahları değişir. Dondurma külahlarından çikolatalısı benim olur. Sütlüsü senin olur.
<laughs>
Külahları değişiriz diyorum.
Gel hadi gel, düzgün bir maç alalım.
Neredesin ya?
Ben seni...
Sinirimi bozma benim.
Oo beleş. Allah kaç. Kaç kaç.
Yarımlamış öldüm.
Surge desene.
Bu bir ikisi.
Öldürdün mü? Surge'ü. Ay. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Kongi, kongi, kongi.
Kaç kaç kaç.
Abi ölüyorum, hakkını helal et. Son iki skin.
<laughs> Ölmüyorsun. Aha Burley.
Böyle, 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 böyle.
Böyle öl böyle. Böyle. Lan öleceğim.
Şimdi
Kaç kaç ya. Biraz canımız da olsun da öyle gelelim.
skin arkasından hava olur.
<laughs> Ben de sıkayım bak.
Şimdi gireyim.
Ay parfüm kafana geldi.
Ah, mis kokuyormuşsun ha. Tam canavar.
Tam da pis bir Ems kokusu değil mi?
Adam yok mu hiç burada ya?
Tam da bir pis Ems kokusu değil mi?
Adam yok adam.
Dövülecek adam mı arıyor?
Hadi alıyorum.
Benim de Emz.
Dövülecek yazıyor, yazıyor. Cimcime Zeynep dövülecek adam arıyor.
Oh, oy kaç kaç.
Aa.
Bu bize tek atar.
Yazıyor, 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 yazıyor.
Bu sana tek atar tek. Tek atar.
Ayım öldürür ama onu.
Ben onu öldürdüm canım.
Şu Barley'i bana bıraksan olmaz mı?
Ya ben buna direkt dalarım ya. Hiç işi uzatmaya gerek yok.
Ya ne olur.
Hiç işi uzat. Oh, az daha ölüyordum.
Vuracağım ben şimdi. Bana bırak demedim mi?
Hadi bir tura daha girelim, sonra videonun sonuna gelelim ve bir görev tamamladım.
Ben 9 rütbe yaptım.
Ben de 70 rütbe oldum.
Nita'yı.
Ben 70 deneyim oldum. Çok güzel. 152.
Ben 8
Oo, oldum. Hemen açayım arkadaşlar sizin gözünüzün önünde.
büyük kutu karakter çıksın istiyorum.
Çıkmadı. Bir şey çıkmıyor bana. Bir oranıma bakmak istiyorum.
Ben de oranına bak. Neden takımdan ayrıldın?
Ben ayrılmadım. Sen ayrıldın sanırım.
Ya. Gizemli.
2602 203.
Dükkandan mı bakıyorsun?
Evet. Ben sana bir istek atayım da öyle girelim.
Kabul. Ya bir dakika ya, dükkandan kendi oranıma bakacağım.
Ben hızlıca. Aynı ya. Hep aynı oluyor.
Bakayım.
Hadi son bir tura daha girelim.
Ender Savaş. Sen bak, ben bilmiyorum.
Ender. Dakika, gözüme sokma. Oo arkadaşlar, Zeynep'e süper ender çıkabilir. Son bir tura daha girelim mi? Girelim.
Girelim. Ben bunu da Carl'la değerlendirmek yok.
Hadi. El Primo. <laughs> Hadi git. Arkadaşlar Zeynep önce El Primo ile çok komik oynardı. Kendi hesabında. Oo, ben burada iki tane buldum. Ne diyorsun lan? Dırıdı. Bubble Bingo. Açılın.
Öf, ben iki tane buldum.
Arkadaşlar bol bol Cimbom Pro'ya like atın.
O bizim canım. O benim, o benim, o benim, döverim o. Ben kaçıyorum. Abi zehirlendim.
Geliyorum. Ne zehirlenmişsin lan? O adamın ismi Kevin'miş. Kevin.
Kevin.
Kevin. Kaç kaç.
Kevin.
Kevin döver bizi Kevin. Kevin. Zombili bili bili bom bom.
Şu saçı öldürmüşsün şimdi oldu.
Tır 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 tır. Sen kimsin lan?
Alır Alır dediğim bu.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla Zeynep'le Brawl Stars videoları isterseniz like atın, abone olun. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.